Türkiye Okçuluk Federasyonu'nun 2023 yılı faaliyet programında yer alan 15 yaş altı açık hava Türkiye Okçuluk Şampiyonası Ordu'da yapıldı.
Evet. Dikkatli ol.
Bekle. 9.
Aferin. Sağda 9. At bir tane daha.
Biraz daha.
At 18 saniye. Hadi bakalım.
Nerede? Aşağıda. Bırakışı temiz yapıyorum. Sakin.
Klasik ve makaralı yay kategorilerinde yapılan şampiyonaya 600 sporcu katıldı. Şampiyonaya katılan sporcular kendi kategorilerinde dereceye girmek için kıyasıya yarıştı. Şampiyona sonunda dereceye giren sporculara madalya ve kupaları protokol tarafından takdim edildi.